Yardım edin lütfen.
Bu kıyı şeridi en fazla yarım gün sürmeli.
Rotayı değiştirmeyeceğiz sanıyordum.
Evet ama bir sonraki yer parkurun en zorlu kısmı.
Hadi yapalım o zaman.
Kansersiz bir yıla kadeh kaldıralım.
Bir ses duydum galiba.
Kaç!
Bizi kurtardığın için sağ ol.
Bizi tam olarak nasıl bir şeyden kurtardın?
Wendigo'dan.
Wendigo da ne?
Hikayelere göre ormanda kaybolan insanları ele geçiriyor. Genellikle hasta veya ölmekte olan insanları seçer. Gitmene izin veremem.
Nedenmiş o?
Çünkü hastasın.
Dehşet Kapanı yirmi yedi Aralık'ta sinemalarda.